Evet, merhabalar değerli, kıymetli öğrencilerim. E, hepinize iyi günler e, diliyorum. altıncı sınıf birinci ünite e, Life ile e, Özgür öğretmeniniz karşınızda. Life ne demekti? Hayat demekti, değil mi? Yaşadığımız hayat, yaptığımız şeylerin içinde olduğu bir bütün. O zaman hemen başlığımızı atalım. Life diyoruz. Yani hayat konusundayız şu anda. Ee, bakalım life konusunda e, neleri işleyeceğiz. Ee, bir inceleyelim life konusunda neler varmış. Ee, mesela e, bir öğrenciysek rutinimiz ne bizim? Ee, mesela bir okulda ne yaptığımız, okuldan sonra ne yaptığımız ya da, değil mi? Hadi bunu bir inceleyelim isterseniz öncelikle. What What do you do? What do you do? İstersek buna at şeklinde cevap verebiliriz. At, what do you do at school? Hı hı. İstersek buna ee, after after school şeklinde de cevap verme şansımız var. Bakın bir böyle bir de böyle cevap e, vereceğiz her ikisine de. Bakın iki tanesi de bir soru. Ama burada okulda, okuldan sonra anlamı var. Yani okulda okulda ne yaparsın? Evet, burada da e, okuldan sonra ne yaparsın e, sorusu var. Evet değerli öğrencilerim. Ee, biraz sıcak, kusura bakmayın, elim kağıda e, yapışıyor. E, bunun için kusura bakmayın eğer e, bu oynuyorsa yerinden. Dikkatiniz umarım dağılmıyordur. Çünkü hava çok sıcak Ankara'da. E, after the school dedik. Şimdi cevap veriyoruz, olur mu değerli öğrencilerim? Şöyle yapalım. Hı. What do you do at school'a cevap veriyorum. Okulda ne yapıyoruz? Mesela, değil mi? I I diyelim. Listens, I listens my teacher. Mesela öğretmenimi dinliyorum. I listens, I listens to e, veya my teacher. I listens my teacher. Öğretmenimi dinliyorum. Olabilir. I listen my teacher. Ee, bu şekilde cevap verdik. Öğretmenimi dinliyorum. Hemen tercümesini de yazalım. Öğretmenimi Dinliyorum. Öğret- çok pardon. Heh, öğretmenimi dinliyorum. Ee, after the school'a hemen bir cevap verelim. Yani okuldan sonra, okuldan sonra ne yapıyorsun değil mi? What do you do after school? Okuldan sonra ne yapıyorsun? Mesela ne yapalım? Okuldan sonraki e, bir aktivitemizi yapalım mesela. Yazalım ya da I do, do, I do, I do my homework. I do my homework. Yani ev ödevlerimi, ev ödevimi ya da homeworks yazalım, olur mu? Ev ödevlerimi dediysek homeworks yazalım. Ev ödevlerimi yapı şöyle yapıyorum dedik değerli öğrencilerim. Okuldan sonra da e, aktivite ödevi olarak ne güzel çalışkan öğrencimiz değil mi? E, ev ödevlerini yapıyormuş. Çok güzel. Evet. <clears throat> Devam edelim mesela. Aynısını bir arkadaşımıza e, sorduğumuzu düşünelim. E, biz bir arkadaşımıza soruyoruz. Diyoruz ki e, o, o olarak sesleniyoruz buna. E, mesela ne yapıyoruz? What what e, what does what does she what does she do? Mesela what does she do uh, at the at the school diyelim mesela. What does she do at the school? Şimdi burada neden does koyduk? Ee, mesela hocam do yerine neden does koyduk? Burada she do var ama burada neden e, does oldu? Ee, what do you do dedik ya. What neden do she do demedik de does she dedik? Çünkü e, she yani he, şöyle yanlış anlamayalım ama olur mu? Burayı şey yapmayalım, cümleyi yanlış anlamadan hemen ben şurada bir küçük bir açıklama yapmak istiyorum bu konuya. He, she ve it'te biz ne kullanıyoruz değerli öğrencilerim? Does kullanıyoruz.
He, she, it'te e, does kullanıyoruz. E, burada tekrarlayan eylem de tekrar tekrarlayan eylemlerde bunu unutmayalım, olur mu? He, she, it'te does kullanıyoruz. What does she diyoruz ya da what she does. Ee, ya da özür dilerim, e, what'ı kullanmadan she does şeklinde de yazabiliriz. Bir cümle ise normal bir cümle ama soru cümlesi ise what does she ya da what does he, what does it deme şansımız da var. What does she do at the school diyorum. Ee, <clears throat> o okulda ne yapar mesela? Mesela I ee, bu aslında soruya bir cevap verelim biz. Aa, değil mi? Soruya bir cevap verelim. Mesela şöyle yapalım. Başka bir soruya e, geçmek istemiştim aslında ama daha doğrusu cümle yazacaktım. E, şöyle yapalım. Soruya bir cevap verelim. She, evet, she diyelim ki nasıl bir şey yazalım? Ne yapsın okulda değerli öğrencilerim? Hmm, <clears throat> diyelim ki mesela hmm, she go to go to she go to uh, my step dance my step dance class. Evet, she go to my step dance class dedik mesela. Da anlam ifadesi olarak o benim e, step dance derslerime gider e, anlamı var. O yani e, dişil varlıklar, kızlar için değil mi? E, kızlar için o benim, evet, step dans derslerime gider diyoruz mesela. Dans derslerime gider diyoruz. Evet, devam edelim. Ee, biz şu anda aslında e, saatler konusundaydık değil mi? Saatler konusu telling the time and dates. Şu anda e, mesela altıncı sınıf birinci ünite Life'tan hemen sonra değerli öğrencilerim, e, saatleri ve zamanları söyleme. Biz bu konuda aslında bir ünite yaptık. Ee, ve bu ünite e, saatler konusu benim önceki videolarımda var. Özellikle tüm saatleri e, söyleyebileceğiniz, anlatabileceğiniz, onları ifalen, ifadelendirebileceğiniz şekilde e, Özgür öğretmen size anlattı. Siz de saatleri artık söyleyebileceksiniz. Önceki konularımda bu var. E, oradan geçip saatler konusunu lütfen e, inceleyelim, olur mu?
E, saatler konusunu o şekilde araştıralım. Ama e, saatler konusunun e, haricinde bir ünite ile alakalı biraz daha özgün örnek vermek isterim. Biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın e, tabii müfredatına şu an uygun e, şu anda e, dersler ve e, sınıflardan bahsediyoruz. Sınıflar ve ünitelerden daha doğrusu bahsediyoruz ama e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın e, vermiş olduğu, e, bakanlığımızın vermiş olduğu müfredata uygun bir anlatım yapmış oluyorum ama buna özgün bir iki tane de örnek vermek istiyorum. Nasıl ki sınıflarımızda öğrencilerimizden istiyorsak burada da aynı şekilde size vermek isterim. Mesela e, bir e, tekrardan bir soru cevap olsun. What What do you do at, mesela at university diyelim. Evet, üniversitede e, ne yaparsın değil mi? Günlük programda what do you do e, at university? I do, e, evet, I do, evet, I do e, prepare, I do prepare uh, for my, evet, my, bu, bunun devamında mesela büyük bir ödevden bahsedelim. Evet, mesela e, I do e, prepare e, for my uh, end of term, yani dönem sonu. I do prepare for my end of term. Dönem sonu niye olur mesela? Dönem sonu sınavı olur. Atıyorum dönem, dönem sonu ödevi olur. Ben ödev diyeceğim. Dönem sonu ödevine hazırlanıyorum. E, dönem son, sonu ödevime hazırlanıyorum anlamında. Term. E, hemen e, dönem sonu ödevi nasıl ödev nasıl yazılıyor? Evet. Ment şeklinde. Assignment şeklinde. E, I do prepare for my end of term assignment şeklinde e, cevap vermiş oldum mesela. Bu da benim tamamen kendi e, örneğim oldu. E, dönem sonu ödevime Evet. E, dönem sonu ödevime dönem sonu e, mesela ödevime diyelim. Dönem sonu ödevime hazırlanıyorum. Değil mi? E, I do prepare for my end of term assignment diyorum. Dönem sonu ödevime hazırlanıyorum. Ünitemizle alakalı bazı bilmenizi istediğim e, e, kelimeler var e, değerli öğrencilerim. Mesela biz gün içerisinde programlarımızı kimle yaparız? Şöyle words, words, words of e, unit diyelim. Ünite kelimeleri. Evet. Mesela friend ne demekti? Arkadaş. Mesela günlük içi rutinimiz. Breakfast mesela ne oluyor? Kahvaltı. Kahvaltı demiş oluyoruz değil mi? Mesela değerli öğrencilerimiz. Mesela halamıza gittik, amcamıza gittik mesela. Değil mi mesela? Uncle ne demekti? E, veya aunt. E, aunt ne demekti? Amca, dayı, hala atıyorum. Şöyle yen, yenge demiş oluruz aunt'u da mesela. Ee, başka visit olabilir değil mi? Visit, bir ziyaret ettiysek bir yeri mesela. Ee, şöyle yaret, ziyaret demiş oluyoruz. Ee, bunun dışında e, rest olabilir belki. Neydi bu? Dinlenmek. Mesela herhangi bir yerde dinlenebiliriz de. Değil mi değerli öğrencilerim? Bu şekilde e, altıncı sınıf birinci ünite life konusunu tamamladık. Yalnız benim sizden bir ricam var. Bu ünite içerisinde e, zamanlama itibariyle e, tabii altıncı sınıfta artık e, saatleri ve e, zamanları artık e, tabiri caizse yiyip yutmamız lazım. Bunların hepsini söyleyebiliyor ve yazabiliyor olmamız gerekiyor. E, lütfen e, geçmiş anlattığım ünitede olduğu gibi e, çok iyi bir şekilde e, saatler konusunu e, tekraren izliyoruz, notlarımızı alıyoruz ve yazılışını ve söylenişlerini öğreniyoruz. İngilizce ile kalın. E, sizlere çok değer veriyor ve seviyorum. E, değerli öğrencilerim, beğenmeyi ve takip etmeyi lütfen unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.